Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Ey Müslüman kardeşlerim. 2 gün önce yaşadığım bir mağduriyeti dile getirmek istiyorum. 2 gün önce haksız bir sebeple evime operasyon yapıldı. Ve bu operasyon neticesinde eşim gözaltına alındı. Ve şu an eşim tutuklu bir şekilde cezaevine gönderildi. Ve beş çocukla beraber kaldım şu an. Bu mağduriyetimi dile getirmek istiyorum. Eşimin şer'an eski eşini arama babından soru sorduğu sosyal merciden bir şahıs ile şer'i bir soru sorarak boşanma talep etmiştir. Ve eşimin soru sorduğu kişinin kim olduğunu eşim bilmiyor. Bilmemekle beraber bir kadın olarak doğal olarak eski eşini arama sebebiyle sosyal medyada gezinti yapmış. Bundan dolayı devlet eşimi alıp götürdü. Ve devletin bize sunduğu gerekçe şudur: Senin illegal örgütlerle bir alakan olmasıdır. Eşim de şunu diyor. Dedi ki benim hiçbir illegal örgütten alakam yoktur. Ben şer'i olarak bir soru sordum. Boşanmak istiyordum. 4 yıl boyunca eşimin olmamasından dolayı. Bundan dolayı sosyal medyada normal olarak herhangi bir şahsa bir yazı yazdım. İlmi olduğunu düşünerek. Bundan dolayı eşim örgütsel bir operasyona şu an cezaevine gönderildi. Biz de bütün İslami STK ve camialara seslenerek şunu diyoruz ve bütün Müslüman kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Bu mağduriyetimizin giderilmesi gerekiyor. Çünkü bu zulüm arşa ulaştı. Anneleri çocuklardan koparmak adalet değildir, zulümdür. Bütün kardeşlerimizden bu noktada Allah için bize yardım etmelerini istiyoruz. Bu mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.